One place, blocktube dot T V.
Perşembe akşamına doğru ilerlerken Washington'dan gelen başlıklar piyasalar kadar sohbetleri de ısıtıyor. Decrypt'te yer alan bir habere göre Donald Trump iki bin yirmi beşe girerken kripto dünyasını yakından ilgilendiren bazı af kararları üzerinde duruyor. Haberde özellikle geçmiş yıllarda kriptoyla bağlantılı suçlardan hüküm giymiş ya da yargılanmış bazı isimler için başkanlık affının gündeme gelebileceği konuşuluyor. Henüz netleşmiş bir liste yok ama mesaj açık. Kripto ekosistemine daha yumuşak ve politik olarak daha pragmatik bir yaklaşım sinyali veriliyor. Bu tarz adımlar sadece bireyleri değil, genel piyasa psikolojisini de etkiliyor. Çünkü regülasyon dili sertleştikçe risk algısı büyüyor. Yumuşadıkça sermaye biraz daha rahat nefes alıyor. Özellikle Amerika merkezli projeler için hukuki belirsizlik meselesi fiyatlardan bile daha kritik bir konu haline gelmiş durumda. Peki sen ne dersin? Siyasi aflar ve politik mesajlar kripto piyasalarında gerçekten uzun vadeli bir güven yaratır mı? Yoksa sadece kısa süreli dalgalar mı oluşturur? Şimdi bu gündemi biraz kenara bırakalım, ritmi yükseltelim. BlockTube nokta T V'de dans pistinin ışıkları yanıyor. Sırada enerjisi yüksek bir parça var.
BlockTube.